Merhaba. <laughs> Aa, sen de kimsin? Benim adım Fettan. Fikir dünyasını yok etmeye çalışan şeytani kötü karakterim. Kral Ceziri'nin yardımcısıydım ama artık fikir dünyasının bulunduğu problemlere tanık göstermeden onların kötü bir kopya olduğunu düşünüp fikir dünyasını yok etmeye çalışan kişiyi görüyorsun. Sen fikir dünyasını yok edemezsin. Buna hakkın yok. Fikir dünyasında Kral Ceziri'yi bulup senden arındıracağız. Seni alt etmeye çalışacağız. Fettan! Göreceğiz bakalım kim kimi alt ediyor. Zaten senin benden güç farkın yok ki. Ben fikir dünyasını emek hakkıyla yok ediyorum. Sen ve arkadaşların bunu yapamayacak kadar güçsüz. O yüzden beni haklamaya çalışma. Tamam mı? Ne oldu Mehmet? Kimdi o adam? Sana zarar vermeye mi çalışıyor? Aslında o adamın adı Fettan. Fikir dünyasını yok etmeye çalışıyor. Bir zamanlar Kral Ceziri'nin yardımcısıymış da ondan sonra da yok edecekmiş de problemlere karşı tanık göstermeden orayı yok etmeye çalışıyor. Ne yapacağız? Merak etme. Fikir dünyasını Fettan'dan geri alacağız. O zaman Fettan fikir dünyasına saldıramaz. Umarım haklı çıkarsın da bütün arkadaşlarımız Fettan'a yüz göz olup onu alt etmeye çalışacağız.